Size bu odanın alacakaranlığından, okyanusundan, beni boğan dalgalarından, tenimde kalan tuzdan ve yastıklarda kuruyan gözyaşından hiç bahsetmedim. Size, nasılsın diyerek başlayan telefonlarınıza, garip, tuhaf aslında, beyaz, bembeyaz tabiatımla iyiyim diyorum. Yani aslında korkuyorum. Bütün bunlar kıyamet, bütün bunlar cinnet, bütün bunlar cinayet demeye. Bir daha düzeltilemeyecek sözler söylemeye korkuyorum. Telefonla birlikte ışığı da kapatıp, bol şanslar deyişiniz, şanslar deyişiniz, deyişiniz çınlarken içimde, bunun beni ne kadar kırdığından hiç bahsetmedim. Bahsetmediğim çok şey var daha. Yaz çiçekleri, cam çiçekleri ölüyor. Akşamın altını gümüşe dönüyor. Bunlar da önemli elbette. En az bana ihaneti öğrettiğiniz, bana kanatlarımı bıraktırdığınız kadar.